YouTube'dan izleyen herkese selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Ee, bugünkü videoda abi dediğim gibi bu hafta agro haftası yapıyoruz. Agro destelerden yardırıyoruz. Ee, ilk örümcek agro oynamıştık. Meta'nın, lore meta tarihindeki en, e, en demeyeyim ilk meta deste. Ee, şimdi de Draven oynuyoruz. Draven, Rumble, Sion. Neden oynamıyoruz? Bunun açıklamalarını desteye girdiğinde yavaş yavaş yapacağız. Neden Sion oynamıyoruz? Çünkü yorumlarda bayağıdır Sion oyna, Sion oyna yazıyorsunuz. Ee, Sion'la ilgili e, yorumlarımı yapacağım abi. Desteğe şimdi gireceğiz. Girmeden önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Görmek istediğiniz agro desteleri ve genel olarak ebedide ne yapalım, ne edelim yorumlarda gene belirtin abi. Seriden girişimizi yapıyoruz. Draven. Draven Ligi'ne hoş geldin. Kostümünü alacak param var, almıyorum ama iki kostümü de hiç güzel değil bence çünkü. Ee, bu yani Draven'ı bilmiyorum, sıkıcı bir kostüm. Bu da fazla gevşek bir kostüm. İkisinde. Şuradaki fotoğraf efsane bu arada da elleşmeyeceksin. Okey. Draven'ımız üçe üç. Sağ olsun Riot. üçe ikiden üçe üçe buffladım. Biliyorsunuz döner balta veriyor elinize. Ee, güzel bir discard mekaniği sunuyor size. Ee, ve destemizin zaten mantığı da discard üzerine olduğu için ana e, şampiyonumuz. Bize maçı taşıyacak şampiyonlarımızdan biri. Diğer kartımız Rumble. dört mana beşe dört. üç tane kadar kart atıyorsunuz. Sırasıyla ağır darbe, ilk saldırı ve büyük kalkanı alıyor. Ee, inanılmaz bir baskı kurma makinesi. Büyük kalkan aldığı için rakibin baş etmesi de çok kolay değil. Bir de abanımız olduğu için oradan kombolara gidiyoruz. Destemiz dediğim gibi genel olarak bir discard destesi. Elimizdeki kartları atarak oynadığımız bir deste. Ve Draven ve Rumble üzerinden kazanmaya gideceğiz. Ana e, şeyimiz olarak, kazanma koşullarımız olarak. Şimdi şöyle desteği bir tanıyalım abi. Dediğim gibi discard oynuyoruz. Ee, o yüzden tamamen bunun etrafında oynamamız lazım. Dirilmiş bombacımız var. Bunu atarak ani damage'ler veya bloklar yapabiliriz. Bir tane Draven'ın e, en büyük hayranı oynuyoruz. Bu çok standart. Bir tane oynarsınız. Çünkü zaten üç tane Draven oynuyorsunuz. Çekme şansınız yüksek. Bir tane de en büyük hayranı oynayarak elinizde Draven yokken tekrar ulaşabiliyorsunuz. Oyunda en güzel dizayn edilmiş kartlardan biri bu. Zanlı sokak çocuğumuz var. Kart atıyoruz, kart çekiyoruz. Balistik botumuz var. Bir sürü discard kartı oynadığımız için Get Excited bar, e, barut taşımı gibi. E, çok fazla elimizden atabileceğimiz karta ihtiyacımız olacak. E, Balistik bot bunu çok güzel sağlıyor. Bombacı botumuz var. iki mana ikiye bir, iki mana üçe bir iken bu kart efsane bir şeydi. Riot nerfledi. Yapacak bir şey yok. Buradan alacağımız alevli patlangaçta e, birimlerimizin önünü açabiliriz. Bunu elimizden atarak direkt board'a çağırırız. Draven'ımızın, Rumble'ımızın önünü açarız. E, ölmüş süvarimiz var. Bu çok standart. Bunu atıyoruz elimize. Bir tane dörde iki korkunç geliyor. Onun dışında birim olarak üç tane gelişmiş saat dostu oynuyoruz. Çünkü dört mana iki iki sırılgan genel olarak çok kötü statlar değil. Bir de üstüne size bir tane kart çekip bedelini biraz azaltıyor. Bu özellikler çok güzel. Neden? Ee, barut aşımı olsun, gizemli atış, Get Excited. Bir sürü hasar kartımız var dese bunları hızlı bir şekilde ulaşmamız e, bayağı kritik. Son olarak da öfkeli ateş püskülenimiz var. Neden? Birincisi tema olarak güzel. Noxus'tayız ve neden olmasın? altı manaya sekiz güçlü bir kart oynuyorsunuz ve zaten üç tane kuvvet oynadığımız için Neden olmasın? Bir anda altı manaya, buradan da üç mana harcayarak on bir damage çıkarabiliyorsunuz. Ve bunun üstüne üstlük kart oynandığında da zaten board'da bir etkide bulunuyor. Ve rakip şekeri var. Yani kartın pozitif yanları bitmek bilmiyor. Ee, Öfkeli Ateş püsküren, e, püsküreni süper hızlı agrolar demeyeyim ama onun altındaki her Noxus agro destesi oynayacak. Mesela örümcek agro oynuyoruz. Bu karta çok ihtiyacınız yok. Ama onun dışındaki çoğu Noxus agro destesinin e, yakın zamanda ebedi de Ateş Püsküren oynadığını bence göreceğiz. Destemizin mantığı bu abi. E, hızlı oynuyoruz. Rumble oynadığımızda en geç altı yedi manalara kadar oyunu bitirmeye gidiyoruz. Çünkü bir yerden sonra gazımız bitecek. Salon sokak çocuğu dışında kart çekmeye bir erişimimiz yok. Ee, ihtiyacımız da yok. Çünkü dediğim gibi amacımız oyunu hızlı bir şekilde erken aşamada bitirmek. Ee, destemizin mantığı bu. Ee, umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Gene sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Şimdilik e, deste tanıtımını burada bitirelim. Gameplaylere geçelim. Let's go. Maçımıza geliyoruz. Karşımızda dünyadaki en kanser deste var. Bunu domine etmemiz lazım abi. Ee, Ezreal, Seraphine, Viktor. Okey. Draven hariç burayı full gönderiyoruz. Aynen, mistiklik bir durumumuz yok. Elimiz mükemmel. dörtte biz ataklıyoruz. Rumble'ımızı çektik. Saatte olsa fena değil. Late game'imize bizi götürüyor. Late game'de istediğimiz kartlara ulaştırıyor bize. Balistiği oynayıp ateşlemeleri spamleyeceğiz abi. Yani burada yok manamızı harcamayalım. Balistik bot. Sadece bize bunları oluştursun. Discard edelim. Öyle bir dünya yok. Bunları çatır çutur oynuyoruz. Dördüncü turumuz bayağı fena bu arada. Ee, Sulu şaka burada kötü olur. Bunu oynar mı onu bile bilmiyorum yani. Wow. Ne diyorsun ya? Bu bizim için çok worth. Bayağı worth bizim için. Ee, Draven baltamızı alacağız buradan. Of tamam. Tamam. Rumble. Rumble Rumble yani. Draven baltasını bile atmamıza gerek kalmayacak. Let's go.
İşimi seviyor.
Abi işimi seviyorum gerçekten ya. Bu desteği oynamayı seviyorum. Rumble. Sion diyordunuz abi şimdi. Sion güzel bir kart. Eyvallah. Ama ee, yani şu meta için, günümüz metası için pek uygun değil Sion. Çok yavaş kalıyor çünkü. Aşırı yavaş kalıyor. Wow, bunu artı iki bedel verirse direkt yollarız bunu yani. Adam troll bu arada. Bomboş iş yaptı bunu böyle yaparak. Ee, şimdi burada ne yapıyoruz? Bu durabilir. Şimdi şöyle play yapalım. Dirilmiş bombacıları, ölmüş süvariyi de atalım elimizden.
Beni yüzüstü bırak.
Okey. Böyle canavar gibi bir board yapalım. Kartımızı çekebileceğiz zaten. Gelişmiş saat dosttan. Bunu da illa Get Excited atarız, bir şey yaparız yani. Bunu hallederiz.
Ya mesela şöyle düşün. Sion'u oynuyorsun. Eline geri gönderiyor. Sersemletiyor. Susturuyor. Yani o kadar fazla seçenek var ki Sion için yapabileceğin. Ne oluyoruz? Ne kadar birimimiz ölüyor? Okey tamam, çok önemli değil. Rumble vuruyor. Rumble vurması yeterli.
Hadi yavrum. İşim bitmedi.
Rumble'ın vurması önemli. Rumble'ın hasar yememesi önemli. Şöyle gelecek büyük ihtimalle. Rumble'a da blok. Aynen Rumble'a bloklar. Niye bunu bloklasın ki? Doğru.
Tıkır tıkır çalışıyor.
Okey. Tertemiz bir saat dostumuz var abi. Buradan altı manalık ejderimize gidebiliriz. Asla hayır demeyiz ikinci Draven'a. Never. Aa, şunu da yapabiliriz o zaman ya. Rumbler. Yani Mecha Yorduları odaklı da oynayabilirsiniz bunu. Bandle falan gidersiniz. Oradan bir şeyler yaparsınız da çok worth olmuyor açıkçası öyle yapmak. Aa, burada bir şeyler oynayacağız. Önce Draven oynayacağız.
İmza dövüşten sonra. Kendine mi istiyorsun, arkadaşına mı?
Genco'nun bir ne yapacağını görelim. Rumble'ın şu özelliğini unutmayın abi. Rumble seviye atladıktan sonra bütün bu tesirleri bir daha kazanıyor.
Sormayacaksın sanmıştım.
Sormayacaksın sandık Ezreal abi de. Sana bir bay bay ya. Sen açmadın bizi.
Hadi be.
Sion'a bir şey yapmaları lazım yani. Mesela büyük halkanı mı desem, büyük halkanı saçma olur. Tematik olarak da iyi olmaz.
Yan gülüm yan.
Bilmiyorum. Bir şey lazım ama da. Ee, burada bir şey oynamayacağım abi. Yani. Direkt open'ı yapıştıralım geçelim. Wow. Çünkü ağır tatlısı var. Başka hasarlara falan gider. Oradan sıkıntı yaşarız. Kaç vuracaksın Rumble'cım? Okey tamam. Bunu oynuyor mu bu? Oluşturuldu mu ya? Bunu ne oluşturmuş olabilir? Wow, oynuyor onu. Bir şeyden oluşturma şansı yok. Saat dost. Let's go. Aa, burada sokak çocuğuna gidebiliriz. Misty'ye gerek yok. Kart çekmeye gidelim abi. Sıfır mana indirdik ama şu an oynamayacağım. Çünkü bu adam çok fazla bir hasarı var. Her bütün board'a da bir hasar verebiliyor. Aa, şu süvari oynayalım mı? Süvari oynayalım ya. Okey. Altı mana ejderimiz. Let's go. Gaming. Oo, leş bar falan oynuyor bu Genco. Akıl sağlığı gitmiş bunun ya. Ee, kartımızı çekelim. Önden bir tane kart çekelim abi. Okey. Bum bum. Bu bayağı inanılmaz bir kart ya. O, o kadar stat alıyorsun ki altı manaya. Bir de bu seri niye oynuyoruz? Aban oynuyoruz çünkü.
Agrolandım paşam. Ha, leş. Bir ara Aratara oynuyorsa abi Arata bir bana Aratara'yı özlemişim bu arada ya. Bir bana Aratara güzel bir şey bu arada. Ee, G G. Burada zaten yapabileceği hiçbir şey yok. Agro ile domine ediyoruz abi. Rumble, Draven, Noxus, G G. Burada Zoe, Victor. Bayağı Victor oynuyor abi. Victor meta mı oldu da bizim haberimiz yok. İlginç. Okey. Basit botumuzu tutuyoruz. Diğer her şeyi yollayacağım burada. Yani Zoe ile baş etmemizin pek bir yolu olmayacak. Çok da önemli değil açıkçası. Okey. Elimiz fena değil. Ee, Velede oynamıyoruz daha. Üç kağıtçı. Bu, buna elleşmeyeceksin. Sokak çocuğu falan yalan. Hikaye o işler. Güzel. Ateş püsküren bayağı güzel olacak bu matchup'ta. Balistik botumuzu oynayalım.
Mükemmellik budur. İnsan.
Pas. Şimdi bu tur biraz yavaş.
Kusursuzluğun daha da ötesi.
Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu çılgın oldu bu arada. Ölmüş süvariyi bir atalım abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Ateş püsküren'de zaten oyunu noktalamaya gideceğiz ya. Abanımız da var elimizde çünkü.
Tüh, yani kaç.
Wow. Okey. Süvari.
Emniyet kapatıldı.
Balistiği bufflaması inanılmaz bir şey.
Savaşmaya hazırım.
Oğlum bu ne güzel bir kart ya.
Uyanın metal kardeşlerim.
Standartta gerçekten şey olmuşuz ya. Güzel kartları unutmuşuz.
Görün beni.
Şöyle bir atak. Ee, sokak çocuğu ataklamayacağım. Bunun bloklamasını istemiyorum. Gerçekten güzel kart oynamayı özlemişim ya.
Sistem güncellendi.
Standartta böyle kısıtlı kısıtlı, ıkına ıkına bir şeyler yapıyorsun.
Bedenin zayıflığından kurtul.
Ee, Kickdoor, Kickdoor, Kickdoor.
Sana söylemesi kolay.
Bir tane ateşlememizi oynayalım. Bu net. Sadece can çalma olmaması lazım. Can çalma alırsa bir tık karambole geliriz.
Tasma çıktı.
Okey, yani şunu öldüre... Ha, düzgün öldüreceğimiz bir kart yok.
Enerji çekirdeği yükseltildi.
Okey, alabileceği en berbat şeyi aldı abi, yazgılı. Ama bak o kadar iyi anlıyorsun ki biraz ebedi oynayın. O kadar iyi anlıyorsun ki Riot'un neden bu ayrımı yapmak zorunda olduğunu. Ee, boş. Çünkü o kadar fazla deste var ki metada. Yani neyi oynayacağını şaşırıyor insan. Aslında neyi oynayacağını şaşırmıyor, neye karşı oynayacağını kestiremiyor hiçbir şekilde. Ne diyorsun ya? Neden? Bu neden? Ee, yani bunu... Allah Allah. Bunu neden yapıyor olabilir? Buna buff verebileceğini mi düşünüyor? Bunu hedef mi alabiliyor? Öyle bir risk almayalım ya. Tamam. Yarın zaten kenara, yani diğer tur e, kenara çekebileceğiz bunları zaten.
Emniyet kapatıldı.
Okey. Babunumuzu oynayalım abi.
Bir babun daha oynayabiliriz aynen. Babun artı ateşleme. Eyvallah. üç damage'e giderse çok iyi benim için. Yani dört manasını Draven'ı öldürmek için falan harcıyor olacak.
Sayı alıp durdum.
Olur, o da olur. Fark etmez. Okey.
Daha sıkı çalışmalısın.
Bir babunumuzu daha oynuyoruz.
Saygımı yapayım mı?
Okey. Dediğim gibi can çalma gelmediği sürece hiçbir problemimiz yok. Gelmez, gelmez, gelmez. Okey, Arda be, sıfır problem. Ee, bunu bu damage'i önce atmanın bir farkı var mı? Hamle sırası vermeyelim Genco'ya. Ee, patlangıcımızı atıyoruz. Draven'a veriyoruz tabii ki. Bum bum bum.
Millet bunu görmek istiyor.
Victor'u şöyle bir kenara alalım abi. Victor almayalım hatta. Şu kediyi alalım kenara. Kediyi kenara alalım. Çünkü Victor daha tehlikeli benim için. Diğer tur ateş püskü... Hmm. Victor'la şuraya gidecek ama. Kedi yani kediye get excited atarız. Tamam, buna gideceğim ya. Okey. Yani aynen Victor'u koymak istiyorsa böyle koyabilir.
İşlevsiz.
Adam da buff. Wow. Pale ki. Evet tamam. İyi ki geçen tur bloğa gitmemişti o zaman. Güzel, can ikide kaldı. Şeyimiz var. Ateş püskü. Bu arada gelecek tur kazanıyoruz. Oha. <laughs> Ateşleme adamı iki cana indirecek. Ateş püsküren de maçı bitiriyor.
Raven kaçar.
Okey. Ya bu ne kadar saçma bir deste. Elimde hala deli gibi damage var.
Henüz tamamlanmadı.
Elimde çılgın damage var.
Benden de geriye bir şeyler kalacak değil mi?
Buradan dört damage'im var. Buradan üç damage'im var. Abandan damage çıkarabilirim. Ve gazımız bitmiyor yani. Board'u domine ediyoruz. Elimizde gazımız bitmiyor. Bak mesela Rumble çekiyorsun. Aban var. Oradan da deli şeylere gidiyoruz. Okey. Bak burada can çalma gelir. Ben biliyorum bu oyunu. Benim ödümü kopartacak.
Enerji çekirdeği yükseltildi.
Okey, yenilenme. Um, let's go. Burada buna gidelim abi. Bu ateş püskürte gidelim. Nexus'una can basmak isterse Victor olur. Victor'unu korumak isterse Nexus'u ölür. Ha, ikisi de olabilir hem de. Yani hem bir tane daha e, solgun kemer hem artı iki can olabilir Nexus'a. Kendine, kendine mistik. Volt abicim. Şekilli şukullu ayrıl aramızdan. Kendine mistiği yapıştır yolumuza bakalım. Let's go. Let's go. Volt abim karizma bir adama benziyor. Kendine mistik atmaya... Okey. O kadar da karizma bir adam değilmiş. Ee, sur verdi. O da bir erdemdir diyoruz. Ve G G. Arnie the Legend. Swain Nora. Swain oynamak istiyorum da yakın zamanda şeyde oynadığımız için. Rumble tutmayacağım burada. Neden Rumble tutmayacağım? Çünkü çift manalarda biz ataklamıyoruz. Yani ve elimde çok, yani şurası atıyorum tam Rumble'lık bir yer gelse tutabilirdik ama orada değil. Zaun'un sokak çocuğunu tutmayı... Aslında hmm, şöyle bir şey yapabiliriz ya. Bu biraz... Okey, biraz çılgın bir açılış yapalım. Tamam.
Wow. Ne diyorsun ya? Okey, tamam. Oo. Burada ne yapıyoruz? Çılgın açılışa gidiyor muyuz? Gidiyoruz ya. Let's go.
Kuyu küfü beni mahvetti.
Tamam. Abi bir dakika, bu nasıl bir el ya? Okey. Eyvallah. Eyvallah.
Aptallar!
Sıfır problem. Aa, biggest fan'imiz var. Ebedi'de Swain'in tadı bir başka olur ya. Boom.
Aa, Draven saati.
Draven time bro. Okay. Bu Draven'la baş edebilir. Bu deste çok rahat baş edebilir bu Draven'la şu an.
Ufak. Ben de.
Yani üç manaya üç hasar vurabilir. Flo, yani ağır tatlı ama iki kartla yapmak zorunda. O güzel olacak. Yani bu Draven'ı wow, okey, okey.
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Um, bombacıya şu an gitmiyoruz. Şu an öyle bir derdim yok. Şu gelirse wow, bu çok daha iyi benim için. Yani ben şu bloğu umuyordum. Bu sıfır I Q. Ebedi'de bir Swain'de patlatıyor muyuz beyler ya? Bak mesela Draven iki canda kalsaydı, yani bufflanmadan önce hala iki canı olsaydı şu an berbat hissettirecekti.
Draven
Neden? Ağır tatlısı var, bir damage'leri var. Vurur vurur öldürürdü Draven. Adam adam ama ya. üç cana geri getirdiler koşumu. Porocum bir de sen esne. Adamsın. İki get excited. Çılgın. Çılgın. Deli dehşet bu arada. Okey, maçı kazanıyoruz galiba ya. Wow. Okey. Okey. Um, ben şöyle bir deliliğe şu an gitmek istiyorum. Çünkü adam kalan manasını büyük ihtimalle bu Draven'ı öldürmek için kullanacak. Şu ağır tatlıyı oynaması lazım. Ondan biraz faydalanabiliriz. Du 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 du. Yani bu destede çekebileceğimiz en agro ellerden biri bu bu arada. Şu an kendimiz. Okey. Niye gelmedi bu ağır tatlı? Çok ilginç. Mesela bu bize şunun bilgisini veriyor. Adam diğer tur direkt saldırsak bile verebileceği bir cevabı var. Bir dakika, bu bayağı korkutuyor beni şu an. Ödüm kopuyor bu arada. Niye ikisini de bir cana indirdi? Katarina'nın bıçak şeyini mi oynuyor, büyüsünü? İki manalık. Her şey bir hasar ver. Hmm. O zaman Rumble, let's go. Bayağı kötü kart.
İlginç bir elimiz var bu arada. Şöyle yapacağız. Play'imiz bu abi. Dirilmiş bombacıyı mana harcayıp oynayacağız. Yoksa şunların hepsi, yani şu birimleri elimden çıkarmam lazım. Get Excited'ı diğer turda atarız çünkü. Saldırırken birimleri çıkarmam. Yani altı mana hepsiyle baş edemez ya. Aslında edebilir. İki, iki tane Katarina büyüsü varsa bitti oyun, kaybettik yani. Evet. Wow. Bir adam Arnie, anlıyor musun? Adam Arnie oyuncusu. Okey, tamam. Yani bize bedava maç veriyor şu an. Abi iki tane gelmesin. üç can altı, üç can Hmm, atak altı diyeceğim. üç can diyorum. üç, üç, üç. Okey. Seni oynuyoruz. Şu dirilmiş süvari gamer'ı. Ee, şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Kimi bufflıyorum burada? Bu baltayı kime veriyorum? Bu bayağı önemli bir soru. dörde iki, üç üç ile bloklayacak. Şu bloğu kesin yapacak. Şu dörde ikiye verebilirim. Draven'a versem Draven'ı bloklar. Şeye verebilirim. Şuna verebilirim. Çünkü bunu bloklamak istemeyecek büyük ihtimalle. Aa,
Ne bekliyorsun?
okey.
Millet bunu görmek.
Şöyle bir hata yapıştırıyoruz abi. Let's go. Bunu durdurma şansın yok Arnie'cim.
Mantar vereyim mi?
Abi adam mantar vereyim mi diyor ya. Ee, bu nereye gelecek? Draven'ın önüne gelecek ya da şuraya gelecek. Mantıklı yer burası. Aynen. üç cana indiriyoruz adamı abi. Bu destler böyle tıkır tıkır çalışıyor ya, ben deliriyorum ya. Okey. Bora dil çıkardı. Sıkıntı yok ama. Görüşürüz diyor. Görüşürüz diyoruz Arne abimize. Şu an ayarlara tıklayıp teslim, ol- teslim olmakla meşgul. Abi agro haftası güzel gidiyor ya. Agro'ya devam. Kafayı kilitliyoruz. Agro oynuyoruz. O ne? O ne? Dur. Bu, bu işleri değiştirir. Bu işleri bayağı değiştirir.
İşte gidiyorlar.
Wow. Okey tamam. Hala hala abimiz oyunda. Aa, okey.
Draven kaçar.
Flok görmeyeli ne kadar oldu ya?
Güzellerim.
Tamam. Bir Get Excited daha. Bir Get Excited daha. Geldi geldi bak. Şimdi bu tur Get Excited çekeceğiz. Diğer turda bir kart daha çekeceğiz. İkisini birlikte atacağız. Wow. Bu Rumble oynayabiliriz bu arada. Bu Rumble'ı oynayacağız da. Şöyle yapacağız. Ee, Rumble şu çok önemlidir abi. üç taneye kadar kart. üç kart atmak zorunda değilsiniz. Yani. Okay, hala baş etmesi gereken iki tane birim var. Rumble'larım var.
Wow. Bu Rumble'ı oynayacağız bu arada. Bir tane kart atarak oynayacağız abi.
Ringe yeni bir dövüşçü çıkıyor.
Bir tane kart atarak oynayacağız. Yani adam bir şey yapmam, yapmıyor oluşu beni korkutuyor çünkü. Bu bölgelerde stun olabilir direkt. iki hasar verebilir buna. Yani şu ikisiyle atakladığında ikisini de öldürebilir direkt. Ama Rumble başka bir açı oluşturuyor şu an. Rumble öldürmeye gidecek. Okey, aynen. Aynen. Ah, işte buradan şey alıyor, o sıkıntı. Hmm. Ağır tatlı alıyor. Ağır tatlı da şunu öldürebilir. Okey. Abi adam ıkınıyor bu arada gerçekten. Bunu atmazsa troll. Bunu... Ağır tatlıyı şuna atarsa bayağı ödüm kopar. Çünkü her şey bir hasar vermesi olabilir. Abi şu board'da niye şu ağaçlara mesela tıklayamıyoruz? Şu kenarlara, şu suya fış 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 yapamıyoruz. Yani bunlar çok basic şeyler değil mi? Ne? Bunu niye atmazsın? Nasıl bir sebebin olabilir atmamak için? üç can altı. üç atak altı. Okey, tamam. üç can diyorum ben üç atağa. Kafa gitmiş. Okey. Let's go. Burada biraz umuyoruz şu an. Umma Gaming. Ee, şu açıdan kafam rahat. Yani hala canım çok fazla. Birkaç tur bekleyebiliriz. Okey. Korktuğum şeyler oluyor. Okey ama dediğim gibi yani kaynaklarını buna harcıyor adam şu an. Oo. Okey. Bir get excited da dediğim gibi. Get excited.
Huzursuzluğun var mı ötesi?
Abi ne diyorsun ya?
Zafer cesaret savaşa bahane.
Wow. Ha, buradan level alacak. Aa, okey, okey. Ah. Bekleyeceğiz. İkinci Get Excited'ı bekleyeceğiz.
Savaşmaya hazırım.
Bekleyeceğiz abi.
Yaşamak isteyen bana katılsın.
Yani
İmparatorluk adına.
şu an şey oynayabilirim. Şu bombacı babunu oynayalım. Çünkü ağır tatlıyla öldürürse ölür. Yapacak bir şey yok. Ama yani Swain'i zaten bloklayamıyorum. Şuradan iki damage durdurabilirim belki. Ha bu adam Deny de oynuyor olabilir. Öyle bir faktör de var ama Bandle Deny kartı elimize geri göndereceği için diğer tur şey Get Excited çekersek bir daha oynarız.
Eviniz hemen geçitten çıkınca.
Okey. Okey.
Güce tanık ol.
İki turum var ya. Bak destemde. Okey tamam, şu bloktan bahsediyorum işte. Bu güzel olacak. Ee, ölüyor ama sıkıntı değil. En azından damage yemiyoruz. Destemde üç tane, iki tane daha Get Excited var.
Ne küçük varlıklar.
üç tane Mystic Shot var. Mystic Shot var. Aynen, Mystic Shot var üç tane. Ee, ve üç tane dört manalık büyü var. Şu bir birime üç, Nexus'a üç hasar. Bunların hiçbirini önümüzdeki iki turda çekememe şansım yoktur. Mystic istemiyorum. Bak şimdi Mystic gelir.
Kusursuzluğun var mı ötesi?
Au, wow, wow, wow.
Mükemmellik budur. İnsan.
Okay.
Emniyet kapatıldı. Her şey durana kadar ateş.
Abi hadi gel ya. Gel de şu maçı güzel bitirelim ya.
Sistem güncellendi.
Gel. Abi budur. <laughs>
İradelerini kıracağım. Her şeylerini al.
Abi olay budur ya. Geçmiş olsun ee, diyorum Genco'ya. Hayatta da başarılar diliyorum. altı damage'imi atıyorum. Elimdeki bütün kartları çıkararak yoluma bakıyorum. Deny yok. Deny yok. Deny minay yok. Öyle bir şey yok. Bay bay. Abi Deny oynuyor. <laughs> Helal olsun. V P. G G. G G. G G. Okey ya.
Yoksuz.
Kaybedişlerimiz böyle olsun abi. Lose'larımız böyle olsun. Eyvallah. Swain'i de patlatacağız bu arada. Ebedi Swain'i kaçırmayacağız. Let's go. Bunu izleyen herkese teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz abi. Like atabilirsiniz. Yorumlarınızı da e, aşağıda bekliyorum. E, şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Yeni destelerimiz gelecek. Görmek istediğiniz şeyleri yine aşağıda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.